Hepinize selam arkadaşlar.
Hepinize selam arkadaşlar.
Bugün Ramazan köşesi hazırlıyoruz.
Hepinize selam arkadaşlar. Ramazan ayına girdik. Mübarek Ramazan ayına özel Ramazan köşemizi yapıyoruz. Tercihimiz yemek masasının arka duvarı oldu. Buraya çok yakışır. Evet arkadaşlar, kutularımızın içinde Ramazan süslerimiz var. Şimdi tek tek açacağız. Açın bakalım. İşte burada ne var bakalım. Mübarek Ramazan balonları var. Bakalım Ramazan mübarek yazıyor. Burada bu masamızı süsleyeceğimiz örtümüz var. Evet, içinde böyle kürdanlarımız var Elif Sinemciğim.
Açtım.
Çok güzel.
Balonlarımız var.
Balonlarımız var. Balonlarımızın üzerinde de neler yazıyor Elif, bak bakayım, mübarek Ramazan yazıyor. Bakar mısın? İncir renginde almıştım.
Ve
Ve böyle bunları açma Elif, açma, sürpriz olsun ya. Böyle küçük lambalarımız var arkadaşlar. İşte o hangisiydi Murat, hangisini açtın?
Balonlar bunlar, balonlar.
Balonlar mı?
ben size
Evet.
Oo, çok güzel. Şu küçücük paketten mi çıktı bunlar?
Evet.
Evet, burada da ne var biliyor musunuz?
Şunu açalım.
Elif Sinem baksana, buna bayılarak aldım. Çok güzel bir böyle fener ve hilal var arkadaşlar. Çok güzel görünüyor. Bunları asacağız.
arkadaşlar ben bunu direkt asmak istiyorum. Çok merak ettim.
Tamam, şu sandalyeleri çekelim. Gel bakalım. Murat yardım et Elif Sinem'e. İlk masadan başlıyor Elif. Ya doğum gününde süslemeler yapılıyor. Yılbaşında süslemeler yapılıyor. Neden bizim bayramımızda süsleme olmasın ki, değil mi Elif'ciğim?
Dur bekle bekle yavaş. Evet.
Evet, mübarek Ramazan bayramı bizim en kutlu günlerimizden
Açıyorum.
Dur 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 açma dur dur.
olduğu için. Yavaş dikkat et Elif, açma, bekle, şunları şey yapalım önce.
Dur dur dur.
Yapışkanlı yerine yapışır, bekle. Tamam, şimdi takalım. Hii, çok güzel.
Dur bekle bekle ortala.
Dümdüz ortalayın. Ya harika olmadı mı? Ya çok güzel oldu. Şöyle şöyle açalım mı yavaş yavaş? Evet Elif Sinem, saç tarar gibi. Ya Murat, çok güzel oldu iftar soframız. Sanki bir doğum günü gibi.
Bunu açacağım.
Ben onu çok merak ediyorum biliyor musun Elif? Onda yazı yazıyordu galiba. Ver bakayım. Evet, Ramazan mübarek yazıyor. Hadi bakalım.
Ben bunları tek tek şişirip geleyim.
Ben bunu açacağım.
Bunları tek tek şişireceğiz. Onu,
Ben bunu
Ver bana onu.
anneciğim önce şunu yapalım, gel. Evet, yazıyı Murat yapsın. Elif Sinem bu fenerleri yapsın.
bunu açacağım.
Ama öncesinde ne yapacağız arkadaşlar biliyor musunuz? Burada çok güzel led lambalarımız var. Arka planı led lambalar. Bakın şu perde. Bu led perde biliyor musun Murat? Bu arka tarafı perde şeklinde koli bandıyla yapıştırıp ışığını açacağız.
Evet.
İlk önce ışıkları yapıp gelelim mi?
Arkadaşlar.
Işıkları yapıp gelelim arkadaşlar.
Önce bunu yapalım.
Tamam, ben ışıkları yaparken sen de onu yap.
Arkadaşlar ben de bunu yapıyorum.
Elif Sinem de feneri yapsın. Bakalım içinden nasıl bir şey çıktı merak ettim.
Anne kenarları dursun mu, tek içi kalsın.
Olur anneciğim, çok güzel olmadı mı?
Tamam.
Ay arkadaşlar, şu süslerin güzelliğine bakın. Murat şahane görünüyor. Bak bunları tek tek koparıyorum.
Anne ben soyacağım.
Tamam annem, sen soy.
Bir tane de ben soyayım, merak ettim ya.
Şuna bayıldım. Murat şu alttakini çeksene bak. Spiral şekilde. Dur annem, yırtılır. Şöyle tek tek açacağız bunu ilk önce, sonra çok güzel bir süsleme olacak. Aynı resimdeki gibi. Şunların ucuna takacağız Elif'ciğim. Görüyor musun? Fenerlerin ucuna bu spiralleri takacağız.
Elimde var. Bunlar da.
Evet. Bunları asacağız ki daha güzel görünsün diye.
Baba ben takacağım değil.
İp çıktı mı Elif içinden? Oo, misinası da çıktı.
Burada renkli mumlarımız var. Bu kutuyu açmadık. Bu kutumuzda ne vardı? Balonları şişireceğiz daha.
Aa, mumlar var.
Mumlar var. Renkli mumlarımız var.
Ve iki tane
Fenerimiz var. Böyle sofrayı renklendirecek.
fenerimiz var.
Elif pembeyi çok seviyor diye. Hepsi altın sarısıydı. Bunu da pembe renk aldım. Bunun içine Murat'cığım ne yapacağız biliyor musun? Şu mumları bunun içine koyacağız. Çok güzel oluyor.
Çiçeklerimiz nerede? Buna da çiçek almıştım.
Evet, ona da çiçek aldım. En son süsleyeceğim. En son o benim şey olacak.
Tamam.
Nokta koyacağız o güllerle. Efendimizin simgesi.
Anne tut, şimdi tut.
Efendimizin simgesi beyaz gül. Evet. Bırak anneciğim şimdi. Evet, böyle olacak arkadaşlar. Ucuna da bu fenerleri falan takacağız değil mi Elif?
Evet.
Çok güzel görünüyor.
Bak lambaya pillerini taktım, gördün mü?
Bana en.
Ya lambaya bak Elif. Ben şunlara bayıldım. Şunların daha büyüğünü alsaydım keşke ama arkadaşlar Antalya'da bulamadım böyle ya.
Şey ne yapıyor?
Evet bakalım. Bücür. Bücür ne yapıyorsun? Gel oğlum. Masanın üstüne çıksın.
Hadi şunları takıp gelelim önce.
Bunları takalım. Şu perdeyi takalım.
Önce tek tek bunları takalım mı?
L E D perde en önemlisi. L E D perde.
E getir o zaman.
Kocaman boydan boya ışık arkadaşlar. Hadi yapıp geliyoruz. Arkadaşlar mübarek Ramazan yazısı hazır. L E D perdemiz hazır. Şimdi görüyor, görünmüyor ama ışıkları açınca görünecek. Balonlarımız hazır. Murat ne güzel olmuş bu böyle.
Evet.
Ay eline sağlık <laughs> Murat o ne ne? <laughs> O Z. Mübarek Ramazan. Evet, bunun ipliği yok mu? Bunu da arkadaşlar iplikle mi bantla mı yapıştıracağız duvara?
Ramazan.
Çok güzel olmuş. Elif Sinem de diğer balonları şişiriyor arkadaşlar. on bir ayın sultanı geldi. İşte bizim bayramımız değil mi Elif'ciğim? Aa, uçtu gitti balon ya.
Evet.
Elif. Anneciğim.
Zehra tersten yazmışsın.
Murat onu duvara yapıştırınca düzelecek,
Rama,
Tamam.
merak etme.
Rama.
Evet arkadaşlar perdemiz de hazır.
Duvara yap.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Şunları halledeceğiz. Gelin bakın burada neler var.
Duvara yapıştırmayalım. Şu ağaç tahtaları yapsana bunu.
Şuraya mı yapalım? Aa süper olur.
Evet.
Hadi bakalım. Arkadaşlar Ramazan köşemiz böyle L şeklinde çok güzel olacak.
Dur bekle şimdi ışığı da yapayım halledeyim.
Evet ışığı bir tane yaksan arkadaşlar görsün mü? En son mu yakalım yoksa?
Dur yapalım.
Fenerlerin içine de mum koyacağız arkadaşlar. Hangi mumu koyalım? Şunları mı koyalım yoksa Elif Sinem bunları mı koyalım? Hangisini koyalım? Şu küçük olanları koyalım. O çok güzel. <gasps> Çok güzel oldu.
Evet. Şimdi şunu da şuraya yapıştıracağız değil mi?
Evet dur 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 dikkat karıştırma. Evet bunu da böyle yapıştıracağız. Mübarek Ramazan diye yapıştıracağız. Dön bakayım arkanı. Şöyle dön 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 dön.
Şöyle mi?
Altın sarısı balonlar da alsaydım keşke.
Evet şöyle mi?
Aynen böyle yapıştıracağız. Hadi bakalım ilerletip gelelim.
Tamam.
Şuraya diğer balonları yapıştırıyoruz arkadaşlar. Şu yerdeki balonları ters olmuş diyor Murat abiniz ama şöyle yapınca düz oluyor.
Evet.
<laughs> Buraya yapıştıracağız. Hadi bakalım.
Arkadaşlar balon keçesi hazır.
Mübarek Ramazan çok güzel oldu. Elif bakar mısın ya? Elif Sinem de balonları şişirdi arkadaşlar. Onları masanın üzerine koyacağız. Sıra geldi bu fener süslemelerine. Elif Sinem tek tek özene bezene söktü. Şimdi şu ışıkların arasına bunları tek tek asacağız Elif'ciğim.
Bence yazmayalım.
Aa!
Ya lan, lan ne oldu bir anda ya?
Murat beni korkuttun, ne yaptın ya?
Ya bir anda şişe yine patladı ya.
Bücür de korktu.
Anne bence Böyle yapıştıralım.
Yapıştırmayalım anneciğim. Bununla çok güzel oluyor. Şöyle sallanıyor, çok güzel görünüyor.
Onu yap.
Hadi yapalım. Bunları da yapalım arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Elif Sinem.
Arkadaşlar ben tokalayıp bir şeyler aldım.
Elif Sinem de bir yandan Toca Life oyunu oynuyor. Şöyle yapalım mı?
Hadi.
Bir, iki, üç.
İki.
Bakın arkadaşlar nasıl olmuş.
Elif Sinem mükemmel ötesi oldu. Çok güzel oldu arkadaşlar. Murat abiniz de yıldızları buraya astı. Allah'ım ya çok güzel. Ay çok mutlu.
Evet.
Ne diyor? Kalbinde iman olan insan diyor Ramazan geldiğinde diyor çok mutlu olur diyor. Şu an biz çok mutluyuz arkadaşlar. Şu köşeye bakar mısın ya?
Aynen öyle. Şunları da kaldıralım.
Ramazan bize Ramazan mübarek olsun.
Hmm.
Ramazan bize mübarek olsun.
Ramazan hadi bakalım.
Dur şunları da açalım bekle dur.
Evet onları en son masaya hazırlayacağız. Murat hadi.
Tamam hadi.
Mübarek olsun.
Murat abiniz bir türlü şunu asamadı. Hadi hadi diyor.
Evet.
Dur dur diyorum.
Hadi gel.
Daha balonlarımız var arkadaşlar. Balonlarımızı da masanın üzerine koyacağız. Şöyle birkaç tane balon şu kenarlara da asabiliriz. Dön bakayım arkanı Murat.
Hadi Ramazan.
Asalım şöyle güzelce.
Hadi gel.
Mübarek.
Elif de onu tutuyor.
Evet.
Mübarek.
Asıp gelelim mi?
Hadi gelelim.
Ramazan mübarek.
Bu kadar.
Evet hazır arkadaşlar. Mübarek Ramazan. Hepimizin Ramazan ayı mübarek olsun.
Balonlarımızı getir şöyle.
Şimdi masayı en son hazırlayacağız.
Evet.
Bunun içi boş. Bunun içine bir tane hediye alsan olurdu bana Murat.
Arkadaşlar yarın bücür de oruç tutacak.
Olur.
Yok annem bücür nasıl oruç tutsun?
Evet.
Bebek ma- şey mamalarını alacağız, saklayacağız bir yere, tamam mı?
Evet.
Sonra akşam olunca vereceğiz.
Evet. Yarın bücür oruç tutacak.
Yok annem yok. Yok arkadaşlar öyle bir şey tabii ki yapmayacağız ya. Hayvana eziyet ona fazla değil ki.
Olsun, tutsun bizle beraber.
<laughs> O yerim ben onu.
Oruç sağlıktır arkadaşlar.
Neyse. Evet.
Oruç dinçliktir.
Detokstur.
Detokstur, sağlıktır.
Bugün mesela kendini nasıl hissediyorsun?
Oo, çok dinç hissediyorum ben ya.
Bugün Murat abiniz diyor ki ben her gün oruç tutacağım diyor. Çok iyi
Evet.
Şekil.
hissediyorum diyor. Evet büyük bir ağırlıktan kurtuluyoruz çünkü. Hem ma hem manevi evet.
Arkadaşlar ben de çok iyi hissediyorum.
Hem manevi ağırlıktan kurtuluyoruz hem de detoksları atıyoruz.
Evet.
Hadi bakalım arkadaşlar.
Hadi ışıklarımızı yakalım.
Arkadaşlar size bir soru soracağım arkadaşlar.
Şu ışıkları da yakalım Elif Sinem.
Evet.
Arkadaşlar size bir soru soracağım. Oruç tuttunuz mu? Yorumlara yazın. Bir de bunun adını bilenler yoruma yazsın.
O ne anneciğim?
Söylemem.
Elif sen ne yaptın? Tak onu geri. Evet arkadaşlar oruç tutanlar yorumlara yazsın.
Fitili.
Hediye olarak hepsine kalp atacağız.
Evet.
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 Şöyle iki tane hilalimiz var.
Şimdi ben size bir şey getireceğim.
Dur şu güllerimizi.
Sürprizim var.
Evet Peygamber Efendimizin simgesi beyaz gül.
Evet.
Onu da masamıza koyalım.
Bugün bütün arkadaşlarıma gelsin. Bizi seven, bizi
Evet çok güzel oldu.
Ve Peygamber Efendimiz'e gel.
izleyen herkese. Evet.
Evet gülümüzü de koyduk. Renkli mumlarımızı da koyduk. Bunun içine mum yakacağız şimdi.
Evet.
Bunu da şey için ya. Böyle yemekte aynen yemekteki atıştırmak üzerine takmak için.
Pasta alalım. Şimdi bundan sonra güzel bir sahur vlogumuz gelecek. O da sürpriz olacak.
Evet sahur nerede gelecek?
Ama söylemiyoruz onu tabii.
Sürpriz arkadaşlar. Böyle bu masada sahur yapmayacağız. Çok değişik bir yerde sahur yapacağız.
Evet. Ya bu masada mesela iftar yapabiliriz.
Sıra dışı.
Sahur da yapabiliriz.
Evet bu masada sahurumuzu iftarımızı yapacağız.
Evet.
Elif Sinem de güllere sarıldı.
Evet, Elif Sinem gülleri çok seviyor. Aynı benim gibi. Çok da yakıştı. Annem aynı o güllere benziyorsun.
Evet.
Hadi bakalım.
Balonlarımız nasıl olmuş arkadaşlar?
Balonları da masanın üzerine koyalım mı Murat? Üzerinde çünkü şey var, baksana, cami resmi var çünkü. Şöyle koyalım.
Ramazan bize mübarek olsun, Ramazan bize mübarek olsun,
on bir ayın sultanı.
Lan
Ramazan
Elif Sinem.
bize mübarek olsun.
mübarek olsun, Ramazan
Kaç saat sürdü şu süsleme? iki saat.
Evet, üç,
bize
iki saat
iki saat arkadaşlar.
Ramazan.
sürdü. iki saat boyunca Elif Sinem bunu söyledi.
Evet.
Ramazan mübarek olsun, Ramazan bize mübarek olsun,
Murat, şunlar da var. Bunları da koyalım. Çok güzel olmadı mı ya?
Evet.
Ramazan bize
Şahane oldu. Murat, arkan o kadar güzel duruyor ki arkadaki yazı.
Evet.
Çok güzel.
mübarek olsun, Ramazan bize mübarek olsun.
Arkadaşlar, Ramazan ismi olanlar yoruma yazsın ya. İsmi Ramazan olanlar hepsi yoruma Ramazan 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 diyor.
<laughs> Çok güzel değil mi?
Üç tane Ramazan yazsın.
Üç tane benim adım Ramazan yazsın. Biz ona kalp gönderelim değil mi?
Evet.
İşte Ramazan köşemizin son hali. Alkış. Çok güzel oldu ya. Ben bayıldım.
Evet.
Yemin ediyorum ne yılbaşıymış ne doğum günüymüş. Bunu süslemek o kadar güzeldik, o kadar keyifliydik arkadaşlar.
Evet.
Herkes elindeki imkanlarla evine böyle bir Ramazan köşesi yapabilir. Hem Rabbimizin hoşuna gider, hem Peygamberimizin hoşuna gider, hem de gelenlerin hoşuna gider.
Evet.
Şuna baksana, parti gibi, çok güzel.
Düşünsene.
Arkadaşlar.
Burada ne kadar yemek yiyeceğiz böyle bunları seyrede seyrede orucumuzu
Arkadaşlar.
Tek iç burukluğumuz ne biliyor musunuz?
açacağız.
Söyle anneciğim.
Arkadaşlar bu hep kalacak. Ramazan bitse bile kalacak. Öteki Ramazan'a kadar kalacak bu.
<laughs> İnşallah kalır annem. Düşmez umarım. Biraz önce şu düşmüştü ya. Evet, led perdemiz sarı renkli almadığım için çok pişman oldum ama mavi renk şey, sarı lacivert gibi oldu Murat, Fenerbahçe.
Evet.
<laughs> Evet, mavi renk gibi görünüyor ama ışıklarımız beyaz arkadaşlar. Altın sarısı da detaylarımız var. Mübarek Ramazan yazısını belki böyle bulamazsanız çocuklarımız etkinlik yapmak için kendileri yazıp kartona yapabilir. Burada ışıklarımız var. Bu sarı renk tam istediğim gibi. Şu fenerlerin daha büyüğünü Antalya'da aradım ama bulamadım arkadaşlar. Şöyle kocaman kocaman hilal, fener.
Aha iki tane şöyle al.
Evet, onlardan aldım pembe renk. Çok hoşuma gitti.
Bugün aldık onları.
Bunların için mum yakacağız. Hadi yakalım mumları.
Arkadaşlar Legom nereden? Ne arkadaşlar Legom'u göstereyim.
Bilmiyorum ki annem Lego da aldı kendine süsleme alırken.
Buldum. Arkadaşlar bakın size Lego yapmıştım, göstereceğim. Yumurtasını yapamadım. Sadece civcivini yapabildim.
Göster bakalım Elif.
Bakın bu civciv. Ama yumurtasını yapamadım.
Ha Zehra nasıl oldu?
Ya Murat, sana inanmıyorum. Yaptığına bak. Çok güzel oldu ama. Güllerin içine koydu hilalleri.
Ben de yapacağım ha.
Elif, Elif'in de hoşuna gitti.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Ya bir şey dikkatimi çekti bak. Masadan var ya bu balonların hiçbiri masadan yere düşmüyor. Bak dikkatimi çekti bak.
Evet.
Koyayım bak şimdi düşmeyecek.
Ama düşenler var.
Yo onlar Elif Sinem attı. Bak şimdi. Koydum bak düşmeyecek. Gördün mü?
Aa!
Evet. Bak şimdi.
Çok güzel. Elif vedalaşalım mı artık?
Abone olmayı, durun bakayım.
Dur şöyle vedalaşalım. Hepinizin tuttuğu oruçlar.
Aa durun, mum yakmadık.
O mum yakacağız da elin yanıyor annem, o yüzden.
Evet, elimiz yanıyor kızım. Daim yaktı elimiz yandı.
Elif biraz önce denedik, Elif elini yaktı, o yüzden yakmayacağım.
Evet ellerimiz yandı baksana.
Onun yerine şunları yaktık. İçine bunları koysak o zaman görüntü mü bozulur?
Evet.
Bir tane deneyelim mi şöyle?
Yok böyle güzel oluyor.
Fenerimizi bir deneyelim şöyle.
Fenerlerimizi şöyle elimize aldık.
Ya çok güzel oldu. Fenerleri elimize alalım.
Abone olmayı,
Öyle vedalaşmıyoruz.
Tuttuğunuz bütün oruçlar ve dualar kabul olsun arkadaşlar.
Amin.
Arkadaşlar,
Kanalımıza
Abone olmayı.
abone olmayı, ziline basmayı ve like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.